Akşam akşam sinirimi zıplatma, çık dışarı.
Ne oldu kız? Gelin olacağım diye mi üzüldün? Ah anam üzülme. Seni hiç yoksul kapıya verirler mi? Sen o konağın da hanımı olursun. Hem oraları karıştırırsın. Bir düşünsene. Bir sürü kurban. Hem senin için de bir değişiklik olur. Sıkılmışsındır aynı kişilerle uğraşmaktan.
Hanife sen ne diyorsun ya? Ne gelin olması?
Benden duymuş olma. Deden ananla pazarlık ediyor. Küçük yareni acaba kimle evlendirsek diye.
Hanife çık dışarı. Çık dışarı Hanife. Çık. Çık Hanife. Sakin ol Yaren.
Ben diyeceğimi dedim. Bundan sonra benim dediğim gibi olacak. Yaren evlenecek, bu evden gidecek.
Kiminle evlendireceğiz baba? O işler oluyor muymuş öyle hop diye?
Arayın tarayın. İkinizin de onaylayacağı bir kısmet bulun. Başka türlüsü mümkün değil. Onu her gördüğümde yaşadığımız acıları hatırlıyorum. Gözümün önünde olmasını istemiyorum.
Baba tamam haklısın, kabahati büyüktür. Ama evlilik de ömürlük bir şey. Ben bir ömür mü cezalandırayım evladımı? Hem daha abisi var. Azat'a... Niye öyle bakıyorsun Cihan? Ben nasıl tamam diyeyim böyle bir şeye? Sen de bir şey söylesene. Babam. Bak Yaren gelsin. Senin elini öpsün, özür dilesin. Gerekirse Reyyan'dan da özür dilesin.
Gerekirse mi? Ya sen ne diyorsun Handan?
He yangına körükle git oldu mu Cihan? Ne yapalım, bohça gibi isteyene verelim mi çocuğumuzu?
Benim Yaren'in söyleyeceği tek bir sözü, tek bir özrü duymaya sabrım yok. Yaren bendeki muhabbetini kendisi bitirdi.
Tamam babam, sen doğru diyorsun. Münasip bir kısmetini bulup evlendirelim. Yaren de kendi hayatını kursun.
Bakma öyle gelin. Ben bu kararı keyfimden mi aldım? Ailemiz için düzeni sağlamam lazım. Abine ne deriz? Duyarsa bunu nasıl bakarız yüzüne? Ya Reyyan? Her şeyin cezasını ona kestik. Şimdi ödül gibi Yaren'e af mı edelim?
Tamam baba haklısın, ne diyorsan olsun.
Tamam o zaman. Arayın bulun birisini. Çarçabuk halledelim bu işi. Reyyan.
Bana bir kahve yapar mısın kızım? Bana bir kahve yapar mısın kızım?
Sadeydi değil mi dede? Size de yapayım mı?
Yap kızım, içelim.
Dedem beni kedi yavrusu gibi evden atacak. Siz de ana baba olup he diyeceksiniz öyle mi? Yok. Öyle olmayacak. Hiç öyle olmayacak. Nasıl Şadoğlu?
Bu ne hadsizlik, bu ne terbiyesizlik.
Yaren kapa çeneni odadan çık yürü.
Merak etme anne, gideceğim. Ama ben sizle değil, Nasuh Şadoğlu'yla konuşmaya geldim.
Ya sen nasıl konuşuyorsun dedenle?
Dede. Hani demin dediğin var ya, her şeyin cezasını Reyyan'a kesmişken şimdi ödül gibi Yaren'e af mı edeyim diye. Tamam. Madem adil olacaksın, madem cezamı keseceksin. O zaman kabahati olan herkese kes. Çünkü annem de babam da biliyorlardı. Sırf sana yaranmak için sustular. Şimdi beni evlendireceksin ya. Onları ne yapacaksın? Boşatacak mısın?
Yaren! Sen ne biçim bir evlatsın ha? Ne biçim bir evlatsın? Yazıklar olsun bana ki senin gibi bir evlat yetiştirmişim.
Doğru mu bu? Siz de biliyor muydunuz?
Bilmiyorduk. Sonradan öğrendik babam. Yani bütün her şey olup bittikten çok sonra.
Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Hepinize yazıklar olsun.
Baba.
Sakın. Madem bugüne kadar sustunuz, bundan sonra da susun. Tek kelime bile etmeyin. Tek kelime.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.